Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel ve kolay bir örgü modeli çalışacağız. Modelimiz her örgüye gidebilecek, bebek örgüleri, büyük örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel ve kolay bir model. 3 ve katlarından oluşuyor. 2 de kenar ilmeği olarak ayarlayalım. Ben size 4 numaralı şişle anlatıyorum arkadaşlar.
Arkadan kurduğumuz için ben ilk önce ilk sıramın hepsini düz örgü olarak örüp arka sıradan modelimize başlayacağız arkadaşlar. Şimdi hepsini düz örüp geliyorum. Arka sıradayım. Bu modelde kenar ilmeklerini öreceğiz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örüyorum. Bakın burada bir doluyorum, bir örüyorum. İlmek örmeden önce dolamamı yaptım. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Yani 1, 2, 3 doladım, 3 de ördüm arkadaşlar. 3 doladım, 3 ördüm. Şimdi 3 tane ters aralarda yer değiştirmeli olduğunu söylemiştim. Yer değiştireceğiz. 3 ilmekten sonra her örmeden önce arttırmalarımızı yapıyoruz. 3 ilmek, tekrar 1, 2, 3. Şimdi kenardayız. 1, 2, 3. arttırmamı yaptım ve kenar ilmeği. İlk sıramızı bitirdik. Şimdi arka sırada, ön sırada ve örüyorum arkadaşlar. 3 tane arttırma yapmıştık. Bakın. 1, 2 ve 3. 3 tane ilmeğimi sol şişime alıyorum. Şu ikisini içinden geçiriyorum. Şöyle yine tekrar sol şişimi alıyorum. Arkadaşlar burada alışımız böyle değil. Şu şekilde alıyoruz. Şu ikisini buradan alıyoruz. İpi kendi tarafıma alıyorum. Bir arttırma yapıyorum ve 3 tane ilmeğimiz oluyor. Tekrar gösteriyorum. Aralarda 3 tane düz örüyorum. Tekrar aynı modele geldim. 1, 2 ve 3. Üçünü sol şişime alıyorum.
Yer değiştiriyorum. Bakın şunu şu şekilde alıyorum. Bir ip kendi tarafımda ve 3 ilmek oldu. 2 ve 3. Kenara geldik. 2 ve 3. Şöyle bir çapraz yapıyorum. Şu ikisini bir alıyorum. Arttırmamı yapıyorum ve kenar. Üçüncü ilmeğimi örüp kenar ilmeğim. İki sıramı bitirdim. Şimdi arkadan yer değiştirmeleri yapıyoruz. İlkinde hemen arttırmamı yapmıştım. Şimdi 1, 2 ve 3. 3 tane ördüm. 1, 2, 3. Şimdi hemen bir arttırma, bir örüyorum. Bir arttırıyorum, bir örüyorum, bir arttırıyorum. 3 tane. Bu da ara ilmeğim. 1, 2 ve 3. Hemen arttırmalarıma geçtim. 1, 2, 3. Aynı şekilde yer değiştiriyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi ördüm. Burada 1, 2 ve 3. Şimdi yer değiştirmemizi yapıyoruz. 1, 2 ve 3.
Başlarken ve bitirirken 3 tane ilmek ve bir kenar ilmeğini örüyoruz.
İkinci örneğimizi de bitirdik. Şimdi üçüncü kez kuruyoruz. Şimdi yerleri değiştireceğiz yine arkadaşlar. Son kez göstereyim. İlk ilmeğimi ördüm. Hemen bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, en son ördüm. 3 tane, 1, 2 ve 3. 3'ten sonra tekrar bir dola, bir ör. Tekrar 3 taneyi düzüme, son kez gösteriyorum. 1, 2 ve 3. Bakın yer değiştirdik tekrar. Şu alışımızı hep bu şekilde arkadaşlar. Bir aldım, bir arttırdım. 3 ilmek. Yine 3 ilmek. Bu şekilde ilerliyor modelimiz arkadaşlar. Ben şöyle bir parçada çalıştım daha önce. Bakın hep aynı yöne bakıyorlar. Arkadan çok hoş bir model. Her örgüye de uyacak bir model arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.